Evet, Akademi on iki kanalına hoş geldiniz çocuklar. Ee, gördüğünüz gibi elimde bir e, ders materyali var. E, bu ders materyalini, e, materyalini ben e, bugün size ne yapacağım? E, tanıtacağım. E, bu ders materyalimizin, materyalimizin adı Lapbook, e, fen defteri diye geçiyor. E, bu fen defterlerimizde e, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz diye soran sevgili öğrencilerim, bu da size ne, ne olsun, bir örnek olsun. E, bunu da bir e, Taha Çapa arkadaşınız ne yaptı? E, yaptı. Gördüğünüz gibi lapbook'um neyle ilgili? Hücre ile ilgili. Hücre lapbook'u. Evet, başında e, hangi konuyla ilgili olduğunu ne yapmış bize arkadaşınız? E, tanıtmış. Hemen lapbook'umu açtığım zaman gördüğünüz gibi hücrenin içerisinde bulunan e, organeller, sitoplazmadaki organelleri bize ne yapmış arkadaşınız? E, tanıtmış. Hemen yan tarafında E, gördüğünüz gibi bir bitki hücresi e, göstermiş. Bitki hücresi yapıştırmış ve bu bitki hücresinde bölümleriyle ilgili bize ne vermiş? E, bilgiler vermiş. E, ama burada bir tane küçücük bir bilgiyi unutmuş. Hücre duvarını ne yapmış? E, es geçmiş, unutmuş. E, hemen arkasından baktığım zaman No, e, bir e, gördüğünüz gibi bir anahtarlıkla karşılaşıyorum ve bu anahtarlıkta e, hücre hakkında bana ne veriyor? E, bilgiler veriyor. Hücrenin en küçük yapı taşı olduğu ile ilgili ve arkalarında da bir, e, bir bilimum e, bilgiler var. Hemen yan tarafında canlı organizması, organizasyonu ile ilgili bana ne yapmış? Tanıtıcı bilgiler vermiş. Atıyorum bir tanesini alıyorum. Sistemleri tanıtmış. Organlar bir araya gelerek sistemleri oluşturur gibi e, birkaç tane neyim var? E, bilgi notum var. Ve bunların sıralamasını hemen açıyorum. Yan tarafında ne yapmış? E, dile getirmiş. Küçükten büyüğe bu e, hücreyi, dokuyu, organı, sistemi, organizmayı ne yapmış? E, açıklamış. Hatta organizmayı küçük bir e, karikatür çizerek de ne yapmış? Sevimli hale getirmiş. Hemen altında bir çarkıfeleğimiz var. Bu çarkıfeleğimiz soru çarkıfeleği. Hemen hücrenin tüm yaşamsal olaylarını kontrol eden yapıya ne denir demiş. Hemen yan tarafında da neyi var? E, bilgisi var. Soru çarkıfeleği yapmış arkadaşınız. Çok da güzel alıştırmalık olmuş burada. Hemen açıyorum. Daha bitmiyor lapbook'umuz. Ee, burada canlılığın özelliklerini tanıtmış arkadaşlarınız. Canlılığın ortak özelliklerini ve bu ortak özelliklerin açıklamalarıyla birlikte ne yapmış? Ee, tanıtmış arkadaşınız. Hemen bitmiyor. Tekrar açıyorum. Hücrenin kısımları ile ilgili bir ne vermiş? Bilgi vermiş çocuklar. Ee, bakteri hücreleriyle ilgili de e, bilgiler vermiş. Çekirdekle ilgili bilgiler bunların içinde. Açmıyorum şu an. Gördüğünüz gibi bunların içinde. Hemen arkasından gördüğünüz gibi neler yapmış arkadaşınız? Sitoplazma ile ilgili bilgi notları yapmış. Bunların içine bir tanesine bakalım isterseniz şöyle.
Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ne demiş? Ee, bunu açtığımız zaman görülecek. Şu an açamıyorum tek elimle ama mesela sitoplazma ile ilgili e, ne vermiş? E, bilgiler vermiş bize burada. Hemen arkasında akabininde e, bir tane gördüğünüz gibi şöyle katlama sanatından yararlanarak çok güzel bir şey yapmış. Nereye açsan e, bilgi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlarınız. Bu tarafa açıyorum. Tekrar gördüğünüz gibi bir notumuz var. Tekrar açıyorum. Bir notumuz var. Harika katlama sanatını ne yapmış arkadaşınız? Ee, konuşturu vermiş. Ee, hemen bakıyorum bitki hücresiyle hayvan hücresinin farkları ile ilgili burada bir tablo yapmış. Ee, birazdan göreceksiniz. Ee, bu tabloyu da e, üç boyutlu hale getirmiş. Birazdan bakacağız. Ee, hemen açıyorum. Burada bir hayvan hücresi tanıtmış arkadaşınız. Hayvan hücresinin çekirdeği, hücre zarı, işte sitoplazması, organellerini ne yapmış? Ee, üç boyutlu halde sergilemiş. Hemen bu tarafı açıyorum. Burada küçük katlama sanatı ile ilgili hangi hücrelerin olduğunu bana ne yapmış? Ee, gördüğünüz gibi tanıtı vermiş. Çok da tatlı olmuş. Ee, ben istesem yapamam bunu çocuklar. Gördüğünüz gibi şöyle katla, katlanıyor. Evet. Daha sonra hemen arka tarafını de- devam ediyor lapbook'umuz. Devam ediyor. Hemen arkada bitki ve hayvan hücresinin farklılıkları ile ilgili bana gördüğünüz gibi üç boyutlu bir ne yapmış? E, farklılıkları yapmış. E, ve kofullar ve kloroplastlarla ilgili de küçük bilgi notlarını sıkıştırmış. Hemen şurada da bir e, gördüğünüz gibi yine katlama sanatından yararlanarak tek hücreli canlılarla çok hücreli canlılara neler vermiş? Örnekler vermiş. E, bunları ne yapmış çocuklar? E, arkasında da özelliklerini ne yapmış? Vermiş arkadaşınız. Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> bir hücre lapbook'unu size tanıttık. Umarım sizler de e, burada da var gördüğünüz gibi bakteri hücreleriyle ilgili ne yapmış arkadaşınız? E, tekrardan bir tanıtım yapmış. Çok da güzel olmuş. E, bunu yaparken ne kazanıyorsunuz? Bunu yaparken eğleniyorsunuz çocuklar. Bunu yaparken bir bitki hücresinde, bir hayvan hücresinde neler var neler yok, onları ne yapıyorsunuz? Daha da pekiştiriyorsunuz. O yüzden e, lapbook'umuz bu kadar. E, umarım size lapbook yapımında yardımcı olur diyorum. Ve ne yapıyorsunuz videoyu izledikten sonra Akademi on iki kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.